Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bu videoda sizlerle son 10 hafta kala YKS'ye neler yapabiliriz, ne yapmalıyız, sizlere altın ipuçları vereceğim arkadaşlar. Hazırsınız, hemen videoya geçelim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, sakın gelip de işte ya zaten 10 hafta kalmış yetişir mi falan demeyin. Oturun çalışın. Niye? Çünkü yapacak başka daha iyi bir işiniz var mı? Her yer kapandı. Daha yeni açıklandı, her yer kapalı. Akşam 7'de sokağa çıkma yasağı başlıyor. 18 yaş altı zaten toplu taşıma falan da kullanamıyor. Hafta sonu da yasak. Her yer kapalı. Nereye gideceksin? Ne yapacaksın zaten? Otur çalış. 2 ay sonra ne yapıyorsan yaparsın. Otur biraz daha dişini sık. Şurada son 10 hafta kalmış. Neyse başlayalım. Hala tyt odaklı çalışanlar var. Bu çok yanlış arkadaşlar. Niye? Çünkü ÖSYM kitapta yazıyor bunu arkadaşlar. Kitapta yazıyor. Bakın ya. Tyt, bakın şuradan örnek vereceğim. Tyt matematikte bir soru size 1.3 puan getiriyor. ayt matematikteki bir soru ise 3 puan getiriyor arkadaşlar. Sen niye hala tyt odaklı gidiyorsun? Artık şurada kalmış 70 günün 10 haftan da hala neyin ayt odaklı gitmiyorsun sen? Ayt odaklı gideceksin. Hatta senin tyt matematik konuların eksiktir. Daha yeni başlıyorsun falan. O zaman bir şey diyemem. Önce onları bitir. Ondan sonra ayt'e geç. Ama tyt bir kere üzerinden geçtiysen artık bırak ayt çalış. Ayt odaklı git. TYT'yi salıyoruz arkadaşlar. Ayt odaklı gideceğiz. Gelelim ikinci maddeye. Çıkmış sorular. Çıkmış soruları çoğunuz son haftalara bırakıyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Niye? Çünkü yani son haftalara çok fazla şey bırakıyorsun. Son aya, son haftalara ne mesela sayısalcılar sosyali bırakıyor, eşit ağırlıkçılar feni bırakıyor. İşte daha önce yapamadığınız, biriktirdiğiniz soruları bırakıyorsunuz. Çok genel tekrarlarınızı, bütün derslerin tekrarlarını son zamanlara bırakıyorsunuz. Hepsi sıkışmaya başlıyor arkadaşlar. Felsefedir, dindir, bunların hepsi sıkışmaya başlıyor. O yüzden çıkmış soruyu biraz daha erkenden çözebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ben Nisan ayında LYS'leri çözüyordum arkadaşlar. Konularınız bittiyse çıkmış sorularını çözmeye de başlayabilirsiniz arkadaşlar. 3. Deneme sıklığı. Arkadaşlar deneme sıklığınızı arttırın. Normalde bir tane çözüyorsunuz, iki tane çözün. Tyt genel iki tane çözüyorsunuz, 3 tane çözün. Ama gidip de 5-6 tane de çözmeyin. Son bir ay kalaya kadar. Yani bu kadar abartmayın. Çok yorulursunuz, sıkılırsınız. Bu kadarına da gerek yok. Örnek veriyorum. Siz haftada 3 tane tyt genel çözeceksiniz. Yanına da 3 tane de mat bir branş denemesi çözün arkadaşlar. Şimdi tyt matematik çalışmayacaksınız oturup da ne yapacaksınız? Deneme çözeceksiniz. Deneme çözerken çalışmış olacaksınız arkadaşlar. Mat bir branş denemelerinizi arttırmanızı tavsiye ederim. Ha tabii 2 tane çözüyorsan bunu 4 tane yapabilirsin mat bir branşı vesaire vesaire. Bunu artık size bırakıyorum. Ve arkadaşlar gelelim özel kamplara. Kendini en iyi şekilde yine sen tanıyorsun. Kendine özel bir kamp çıkarmanı istiyorum senden. Neyde eksiğin var? Örnek veriyorum, senin limit türevi integralde eksiğin vardı. Bir haftalık bir kendine kamp yaparsın. Dersin ki işte benim ya şuradaki soru kitabım boştu, onu alayım. Limit türevi integrali şuradan komple bir tekrardan bir çözeyim dersin. Özel bir kamp yaparsın. Ve ayrıca arkadaşlar ayt genel tekrar için 2 tane kamp kitabı önereceğim bugün. Bunlar Yanıt Yayıncılığın bana yolladığı kitaplar arkadaşlar. Ders bitirme kamplarınız, tyt kampları vardı. Aynı şekilde ayt kamplarını da yapmışlar. Nasıl peki bunun mantığı? 12 günde AYT'yi bitiriyoruz diyorlar. İşte her alan dersleriniz var işin içinde. Hem de işte deneme sınavı. İçinde bir tane genel tekrar fasikülü, bir de 2 tane de online deneme var. Nasıl oluyor peki arkadaşlar? İçine böyle bir sürü fasikül var. Tam matematiği, işte Sosyali, geometrisi. Geometrisinde mesela ne diyor işte? Bütün konular var burada. Hepsinden testler var. Soruları yine ÖSYM tarzı bildiğiniz gibi. Ve bunu çözmeniz için de nasıl çözeceğiz peki bunu? Burada size sizin için planlamış 12 günde nasıl tekrar edeceğinize dair. İşte birinci gün bunları bunları yap. İkinci gün şunları şunları yap diye. Ve sonunda da bir çalışma programı var. Değerlendirme tablosu var netlerinizi vesaire yazmanız için. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yanıt Yayıncılığı Paraf grubu zaten biliyorsunuz. Soruları kaliteli. Bunları da güvenip kullanıp çözebilirsiniz. Açıklama kısmında link mevcut ama oradan almak zorunda değilsiniz. Bunları edinebilirsiniz arkadaşlar. Beşinci maddemiz gizli silah. O nedir? Tabii ki yani çok <laughs> tabii süper özel bir şey değil arkadaşlar. Bu tuttuğunuz deneme defteri, işte biriktirdiğiniz soru defteri. Ben mesela eşit ağırlıkçıydım gibi burada biriktirmişim fen sorularını vesaire. Gelmişim burada coğrafya soruları mesela yazmışım buraya ama boş bırakmamışım. Yanlarına notlar almışım. Aynı zamanda kendim not da çıkarmışım böyle. Bu şekilde arkadaşlar çoğunuzun defteri vardır. Bunları alın arkadaşlar, tekrar etmeye artık başlayın. Daha da fazla ertelemeden bunu başlayın. Tekrarlarınızı yapın arkadaşlar yavaş yavaş. Bunu tabii şimdi 2-3 günde bir yaparsınız ya da günde az bir miktar bırakırsınız ama zaman yaklaştıkça bu tekrarlarınızı arttırın. Çünkü siz heybenize şu an bir sürü şey dolduruyorsunuz arkadaşlar ama öncekileri de düşürmemeniz lazım. Öncekileri de tekrar etmeniz lazım unutmamak için. Bu defterlerinizi tekrar edin arkadaşlar. Hala başlamadıysanız da başlayabilirsiniz. Ben de Mart'ın sonunda başlamıştım. Geç başlamıştım ben de. Ve sınava doğru arkadaşlar işte son haftalarda benim günlük bu tekrarım, defter tekrarım 2 saati buluyordu arkadaşlar. 2-2,5 saati sürekli tekrara ayırıyordum yani çok büyük bir zamanımı. Öyle. Son vaktimiz ise kendini yıpratma. Kendine vakit ayır. Allah. Vakit ayır güzel insan. Niye arkadaşlar? Kendine vakit ayır güzel insan. Niye arkadaşlar? Çünkü siz sınava böyle sakat bir kalp oldu da neyse. Arkadaşlar çünkü siz sınava kondisyonunuz tam bir şekilde girmelisiniz. Siz kalemi tuttuğunuzda kavrayacaksınız. Basa basa soru çözeceksiniz o soruları. Eğer sınava yorgun girerseniz yapamazsınız. Yorulursunuz. Kondisyonunuz düşük olur. Kendinize vakit ayırın arkadaşlar. Örnek veriyorum, haftada bir gününüzü ya da yarım gününüzü ayırın. Hani tabii konularınız sıkışıksa, çalışmanız gerekiyorsa yarım gününüzü ayırın arkadaşlar. Ama bir şekilde kendinize de vakit ayırın, yorgun girmeyin. Niye? Çünkü size böyle bir kalemlik gelecek ÖSYM sınavına girerken. MSÜ'de de geldi. Arkadaşlar siz bunu tuttuğunuzda bunun güzelce basıyor olması lazım. Emin emin işaretli olmanız lazım. Kondisyonunuz, enerjiniz yüksek olması lazım. Kendinizi çok yıpratırsanız ne olur? Sınavda da o kadar rahat olamazsınız arkadaşlar. Eğer öyle olursa ne olur söyleyeyim size. Kaleminizi koyun arkadaşlar. Sınavdan çıktıktan sonra sakın çöpe atmayın. Koyun bir kenara. Seneye de kullanırsınız arkadaşlar. Bunu denemelerde birebir ÖSYM denemesi gibi sizin için de prova olur. Kullanırsınız arkadaşlar. Kendinizi de dinlendirin, artık son 10 haftaya girdik. Hem kendinizi dinlendirin hem çalışın. Bu şekilde bir ayarlama yapın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz aşağı kendi çalışma taktiklerinizi. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.